Öncelikle en çok sıkıntı olan özellikle kadınlarda bacak bölgelerinde ve özellikle dizden aşağı bacak bölgelerinde kuruluk olduğunu biliyoruz oldukça fazla. Bir diğer nokta göğüslerle ilgili bölgeler. Kadınların zaten en çok dikkat çeken bölgeleri toplum içinde giysi taşırken bacak bölgeleri ve göğüs dekoltesi rahatlıkla. Zaten dikkat çekmese de önce insanın kendini iyi hissetmesi çok önemli. Dışa olumlu güzel bir enerji vermesi için insanın kendi içerisinde kendini iyi hissetmesi çok önemli. Bacak bölgesinde cilt kurulukları çok fazla oluyor. Göğüs bölgesinde aynı şekilde fazla oluyor. Onun için biz öncelikle alt grup ve üst grup ürün olarak yola çıkmayı hedefledik. Alt grupta uzun tayt olarak çalışmayı hedefledik. Komple alt bacak bölgesinde çalışabilmek adına ve en rahat kullanılabilecek ürün olarak düşündüğümüz için ve günün modasına da, son birkaç yılın modasına da çok uygun. Dış giyim olarak da kullanılabilecek ürünler aynı zamanda. Üst grup olarak öncelikle atlet olarak hedeflemiştik. Fakat sonra çalışmalar sanki bir top denesek, sütyenin de yerine geçebilecek bir top denesek üst grupta daha iyi sonuç alabilecek gibi düşündük göğüs üzerinde de. Yaptığımız araştırmalar öncelikle düşüncelerimizin ve bu düşünceler doğrultusunda planladığımız çalışmaların bizim hipotezlerimizi, öngördüğümüz hipotezlerimizi olumlu olarak yönlendireceği yönünde.